Aldatmak için diyorlar ki İmam-ı Azam sair imamlara muhalif olarak diğer müçtehitlere demiş ki ihtiyaç olsa bir şartları koyuyor şimdi İmam-ı Azam. Diyar-ı Baide'de İslam milleti içinde değil, Müslüman olmayanlar, Müslüman olmayan milletler içinde Arabi hiç bilmeyenlere ihtiyaç derecesinde, zaruret noktası budur. Derecesine göre Fatiha yerine başka ayetler için değil, Farisi tercümesi, bu da şart, cevazı var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane şart var fetvada. Görüyor musun? Onlar hepsini yok sayıyorlar. Ulema-i su. Bunlar dinden uzaklaştırmak için sinsi yoldan gidiyorlar. Öyleyse biz de muhtacız. Türkçe okuyabiliriz. Neyi? İşte namazda okuduğumuz Fatiha vesaire. El cevap. İmam-ı Azam'ın, yani burada ne alacağız biz şimdi? Bu meseleyi niye aldık biz? Risale-i Nur'a girdiğine göre alacağız illa da. Şunu esas düşünmemizi isterim. Ne? Demek ki asrımızda böyle sinsi şekilde Müslümanları aldatma faaliyetleri var. O zaman saflık yapmamak lazım. Her duyduğumuzda hemen evet dememeliyiz. Öyle bir sormalıyız bilenler arasında. Nedir bu? Nasıl bir şey? Bundan, bundan, şundan. Fakat iyi bildiğimiz kişilere, samimi gördüğümüz ve bilen kişilere sormalıyız. Hemen ha dedi falan işte ne makam sahibiymiş deyip de ortaya çıkış yapmamak lazım. Alet olmamak gerek. Bu sefer sen, sen, sen herkes dediği zaman millet hep öyle düşünüyor deyip o halde doğrudur gibi bir batıl şeye vesile olma durumu olur. Bunu anlayacağız biz bundan. İmam-ı Azam'ın bu fetvasına karşı başta azami imamların en mühimleri ve sair 12 emmi müçtehidin o fetvanın aksine fetva veriyorlar. Olmaz diyorlar. Şimdi usul ilminde rey cumhur esastır. Yani ulema, söz sahibi olan zatların, imamların ekserisi ne dediyse halk ona bakacaktır. Onunla amel edilecektir. Azınlıkta kalan bir şey olunca o şeriattan olmaz. Şeriattan olur da umum, yani teşhir edilir. Yani işte sizin ey milleti, yani Müslümanlar sizin yolunuz budur diye ortaya konulmaz. Bidattır. Reddedilirler üstad.
Yani o zaman ne yapacağız? İmam-ı Azam Hazretleri büyük bir müçtehit. Hatta azam en büyük müçtehit. Ama bu altı tane şartı ele aldığınız zaman bu mülhitlerin iddiaları kendiliğinden İmam-ı Azam'ın fetvası içinden çürüyor zaten. Alem-i İslam'ın cadde-i kübrası, yani bütün Müslüman ekseriyetinin gidecek olduğu anlayış, yaşayış yolu, o umum eğinmenin, yani Rey Cumhur'un, büyük imamların ekserisinin caddesidir. Kaide bu. Şeriatın kaidesi bu. Muazzam ümmet, Müslümanların çoğunluğu Cadde-i Kübra'da gidebilir. Bu rey çokluğu hangisinde ise ondan gidebilir. Başka hususi ve dar caddeye sevk edenler idlal ediyorlar. Dalalete sevk ediyorlar. İmam-ı Azam Hazretleri'nin dediğine geldiğimiz zaman dalalet mi oluyor? Haşa, hayır. Ya istismar ederek mülhitler sinsi yollarla güya o fetva tamamdır diye. Halbuki altı tane şart da burada saydık işte, çizdik altını. Kendiliğinden şey oluyor. Yani hüküm ortadan kalkıyor. İdlal ediyorlar. Mektubat 430 34.